Evet arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Kış ekimi için bir arkadaşımız çelik almıştı yüklü miktarda. Bunları nasıl muhafaza ederim, nasıl çimlendiririm diye direkt biz toprak altına ekmesini de önerdik kendisine. Kendisi de bize böyle bir fikir sundu. Biz de uygun dedik bitkimize. Bu şekilde çimlendirip sera altında arkadaşlar, şöyle bir buçuk metre yüksekliğinde bir sera, alçak bir sera ve etrafı e, çift muşamba kaplamış. Bütün hayvancımızın olduğu gibi kapısında sılaj, eski sılaj muşambalarından yaparaktan bu şekilde bir ekim yöntemi yapmış. Bitki burada kısa sürede çimlenecek. Belli bir kök salımını yapacak. Buradan tek tek köklerini ayırıp tarlasına aktaracak. Arkadaşlar bu da bir maralfalfa ekim yöntemi. Tabii ki tarlaya ekmeye uygun değilse hava şartlarımız, bu şekilde ekimini yapıp köklendirip bitkiye bahar havasını oluşturup ekimlerini geç yaparız. Bu arkadaşımızı tebrik ediyorum. Yani emeksiz, zahmetsiz kazanç yok arkadaşlar. Mutlaka emek edeceğiz, zahmet edeceğiz. Ee, bitkimizi köklendirip, çimlendirip tarlamıza aktaracağız.